Teknoloji dediğimizde aklımıza ne geliyor? Peki ya modern savaş alanını nasıl şekillendiriyor desek? İşte bu noktada işler biraz değişiyor. Bazen görünmez kodlarla, bazen de gökyüzünden izlenen acımasız bir şiddetle karşımıza çıkıyor. Bugün işte bu gücün iki farklı yüzüne bakacağız. Bir yanda bir sözleşmenin satır aralarına gizlenmiş bir güç, diğer yandaysa bir katliamın kanıtları.
Size bir soru. Hangisi daha güçlüdür sizce? Bir silah mı yoksa bir sözleşme mi? Kulağa garip geliyor belki ama bu soru bugün anlatacağımız iki hikayenin tam da merkezinde duruyor. Birbirinden tamamen farklı görünen ama aslında aynı madalyonun iki yüzü gibi olan iki hikaye.
İlk durağımız bir sözleşmenin derinlikleri, hatta gizli kodları diyebiliriz. Takvimler 2021'i gösterdiğinde İsrail hükümeti teknoloji devleri Google ve Amazon'la masaya oturdu ve devasa bir bulut bilişim anlaşması imzaladı. Ama durun, bu öyle bildiğiniz sıradan anlaşmalardan biri değil, hiç değil.
Evet, 1,2 milyar dolar. Rakam gerçekten devasa. Ama bu paranın arkasında, yani sözleşmenin o küçük puntolu yazılarında İsrail'in pazarlıkla eklettiği çok sıra dışı, hatta gizli maddeler var. Ve inan bu maddeler bir teknoloji deviyle bir devlet arasındaki ilişkiyi adeta yeniden yazıyor.
Peki neydi bu sırlar? İşte ilki geliyor. Göz kırpma mekanizması. İsim bile filmlerden fırlamış gibi değil mi? Bu mekanizma uluslararası yasal kuralların etrafından dolaşmak için tasarlanmış, zekice ama bir o kadar da riskli bir sistem. İsrail'in temel derdi neydi peki? Verilerinin yabancı istihbarat servislerinin eline geçmesini engellemek. İşte bunun için de böyle yaratıcı bir çözüm bulmuşlar.
Peki, bu göz kırpma mekanizması tam olarak ne yapıyor? Şöyle anlatalım. Diyelim ki yabancı bir ülkenin mahkemesi bir karar çıkardı ve Google ya da Amazon'a dedi ki İsrail'in şu verilerini bize vereceksin. İşte tam o anda bu mekanizma devreye giriyor ve İsrail'e gizli bir sinyal gönderiyor. Ama asıl ilginç olan bu sinyalin nasıl gönderildiği.
Sistem aslında 3 basit adımdan oluşuyor ama yasal olarak inanılmaz riskli. Bakın, süreç şöyle işliyor. Yabancı bir güç veriyi istiyor. Google ya da Amazon yasal emre uymak zorunda kalıyor. Ama hemen ardından 24 saat içinde İsrail'e o gizli sinyali çakıyor. Bu hamle özellikle Amerikan mahkemelerinin aldığı gizlilik kararlarını resmen dinamitlemek anlamına gelebilir.
Ve işte geldik işin en dahice, hatta en cüretkar kısmına. O gizli sinyal var ya, o sinyal aslında bir ödeme. Şöyle ki her şey ödeme miktarlarıyla kodlanmış. Mesela veriyi isteyen Amerika mı? Şirket İsrail'e 1000 şekellik bir ödeme yapıyor. Neden 1000? Çünkü ABD'nin telefon kodu +1. İnanılmaz değil mi? Peki ya talep eden ülkenin kimliği gizliyse? O zaman da ceza gibi görünen yaklaşık 30 bin dolara denk gelen 100 bin şekellik bir ödeme yapılıyor. Sistem bu.
Tabii hukukçular bu durumu görünce bir dakika diyor. Hatta eski bir ABD hükümet avukatı durumu çok net özetlemiş. Yaratıcı ama yasal açıdan feci tehlikeli. Düşünsenize, bu yöntem teknoloji devlerini çok zor bir seçime zorluyor. Ya imzaladığın sözleşmeyi ihlal edeceksin ya da kanunları çiğneyeceksin. İkisi de kötü.
Ama durun, anlaşmadaki sırlar göz kırpma mekanizmasıyla bitmiyor. Bir de kırılamaz hizmet maddesi var. Bu da İsrail'in bir başka büyük endişesini gidermek için eklenmiş. Neydi o endişe? Yarın öbür gün politik bir baskı gelirse bu hizmet kesilir bir korkusu.
Şimdi sektördeki standart uygulamayla bu projenin getirdiği kural arasındaki devasa farkı görmeniz lazım. Normalde ne olur? Bir teknoloji şirketi eğer kendi hizmetlerinin mesela insan hakları ihlalleri gibi kötü bir amaçla kullanıldığını görürse ben bu hizmeti durduruyorum deme hakkına sahiptir. Ama işte bu Nimbus anlaşması Google ve Amazon'un tam da bu hakkını ellerinden alıyor. Hizmet ne olursa olsun durdurulamaz diyor. İsrail Maliye Bakanlığı'ndan gelen açıklamada durumu netleştiriyor zaten. Diyorlar ki Google ve Amazon İsrail'in hayati çıkarlarını koruyan sıkı sözleşme hükümleriyle bağlıdır. Yani bu bir rica değil, bir dayatma. Anlaşma şirketleri ağır para cezaları ve yasal yaptırımlarla tehdit ediyor. Böylece İsrail her türlü politik baskıya karşı kendine bir kalkan oluşturmuş oluyor.
Evet, bir yanda güç sözleşmelerin satır aralarına kodlanıyor, görünmez hale geliyor. Ama tam da o sırada dünyanın başka bir yerinde gücün en eski, en ilkel ve en acımasız yüzü kendini gösteriyordu. Şimdi hikayemizin ikinci perdesine, bambaşka bir coğrafyaya geçiyoruz.
Rotamız Sudan, Darfur bölgesindeki El Faşir şehri. Burası paramiliter güçlerin eline geçtiğinde maalesef korkunç bir katliamın sahnesi oldu.
Sadece 48 saat. 2 gün içinde gelen ilk raporlar akıl almaz bir sayıdan bahsediyor. 2000 insan. Şehrin düşüşüyle birlikte binlerce sivilin hayatı bir anda söndü.
Rakamlar soğuktur ama yaşananları en iyi anlatanlar o anları yaşayanlar. El Faşir'den kaçmayı başaran İkram Abdülhamid'in anlattıkları o dehşeti tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Erkekleri sıraya dizdiler, dövdüler, vurdular, gözümüzün önünde infaz ettiler diyor.
Peki bölgede iletişim hatları kesikken bütün bunlar nasıl ortaya çıktı? Cevap yine teknolojide gizli. Yale laboratuvarlarının uydu görüntüleri sokaklardaki insan bedeni boyutunda cisimleri ve kan lekelerini belgeliyor. Maxar'ın görüntüleri kullanılan intihar dronlarını gösteriyor. Sosyal medyaya düşen videolarsa gençlerin nasıl sorgulanıp infaz edildiğini kanıtlıyor. Yani teknoloji bu sefer bir katliamın sessiz tanığı haline geliyor.
Şimdi durup soralım, kapalı kapılar ardında imzalanan milyar dolarlık bir teknoloji anlaşmasıyla Sudan'da yaşanan bir katliamın ne ilgisi olabilir ki? İşte tam da bu noktada bu iki bambaşka hikaye birleşiyor ve bize teknolojinin modern güçteki iki farklı yüzünü gösteriyor.
Bakın, karşımızda gücün iki farklı hali var. Bir yanda Nimbus projesinde teknoloji bir altyapı, gücü kodlarla görünmez bir şekilde inşa ediyor. Diğer yanda El Faşir'de ise teknoloji hem bir silah hem de o silahın yarattığı yıkımın bir tanığı. Biri kodlarla yürütülen bir savaş, diğeri ise sahada kanla yürütülen bir savaş.
Ve sonunda şu büyük soruyla baş başa kalıyoruz. Teknoloji güçten bu kadar ayrılmaz hale gelirken peki onu kim, nasıl sorumlu tutacak? Bir tarafta devletlerin teknoloji devleriyle yaptığı, kimsenin ruhunun duymadığı gizli anlaşmalar. Diğer tarafta ise teknolojinin tanıklık ettiği, belgelediği insanlık suçları. İşte bu iki gerçeklik, gelecekte bizi nasıl bir dünyanın beklediğini sorgulamamıza neden oluyor. Denge mi yoksa daha büyük bir dengesizlik mi?